İlgiyle izlediğiniz haber programımız Ne Haber'e hoş geldiniz. Haftanın konuğu bölümüyle karşınızdayız efendim. Malum pandemi döneminde anneler babalar iyi bilir. Çocukları zapt etmek, onlara bakmak, onları yetiştirmek oldukça zor oluyor. Biz de tabii konuyu uzmanına soralım dedik ve Ne Haber olarak e, Kukla Kabare adlı programıyla meşhur pedagoji uzmanımızı buraya davet ettik.
He. Şimdi tabii başlarına kaldı bu çocuklar.
Evet.
Şimdi tabii burada önerim daha çok ya çocuklar onlar birbirle zaten e, kafaları da çok çalışmadığı için gelir diyelim yani bunlara aman ha diyelim bir aman ha e, yaramazlık yaptınız sen kırk kırbaç mı diyelim.
Şimdi bakın.
Kendi kendine bir e, hizaya gelir diye düşünüyorum. Yani bir kere
Ama şimdi beyefendi bu yaptığınız yorumu ben de yapabilirim. Nerede bunun pedagojik formasyonu, e, bilimi, ilimi nerede efendim?
sen benim kırk yıllık mesleki o, o, onereme laf mı söylüyorsun?
Ya beş dakika önce otuz yıllıktı.
On yılda bunun şeyi vardı, hazırlığı vardı.